Ülkede hukukun, adaletsizliğin hangi boyutlara geldiğini hep birlikte görüyoruz. Halk iradesine üçüncü kez Mardin'de ipotek koyuldu. Bizler bu ülkede onurlu bir barışın, adaletin, eşitliğin mücadelesini veriyoruz. Amacımız Kürt halkının özgür, demokratik geleceğini kurmak ve özgürce bir yaşamı sunmaktır. Ama bugünkü anlayış, bugünkü iktidar Kürt halkını sindirmeye, susturmaya çalışan bir anlayışla bugün üstümüze geliyor. Bizler ise bütün halkların ortak demokratik değerlerde buluşmasının mücadelesini verirken bugün demokrasinin hangi boyutlara geldiğini hep birlikte görüyoruz, şahit oluyoruz. Açılım derken zaten korkuyla baktık. Barış derken korkarak baktık. Bugün ne yapmak istediklerini çok açık bir şekilde ortaya koydular. Bizler demokratik siyaseti yaparken gelecekle ilgili projelerimiz olduğu için yapıyoruz. Barış için, adalet için siyaset yapıyoruz. Bizim siyasi anlayışımız bu. Bizim mücadelemiz koltuk mücadelesi değil. Bu ülkede barışın, adaletin, eşitliğin sağlanması için çaba gösteriyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Hukuksuzluklara alıştık, antidemokratik uygulamalara alıştık. Ama biz demokrasi mücadelemizden asla ve asla ödün vermeyiz. Bu mücadeleyi sonuna kadar yürüteceğiz. Halkımız da bu inançla, bu duyarlılıkla, bu antidemokratik olaylara karşı tepkisini daha güçlü bir şekilde vermelidir diyorum. Evet, birçok şey anlatmaya gerek yok. Zaten birçok programa katıldım. Bugün 2011 yılında Siirt'te yaptığım konuşmayı gösteriyorlar gerekçe. Bu konuşma daha önce takipsizlik kararı verilmiş. Sonra aradan 10 yıl geçtikten sonra takipsizlik kararını kaldırıyorlar. Yeniden bir yargılamayı istiyorlar. Tabii aradan 13 yıl geçmiş. Yani bunun zaman aşımıyla düşmüş olması gerekirken şeyde tutuyor. Bir de Kobani davası var. Süreç devam ediyor. İstinaf var, Yargıtay var.
Zaten ben aday olduğum zaman ortada Kobani davası vardı. Bugün ortaya çıkmadı ki. Şimdi tabii ki bizleri halk iradesini ipotek altına almak için bazı gerekçeler ortaya koyarak kamuoyuna mesajlar vermeye çalışıyor. Hepsi yalan, hukuksuz, adaletsiz açıklamalardır. Bunu da ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, hakkınızda Mardin'deki dosyadan da takipsizlik verildiğine dair bir iddia var. Ona ilişkin bir bilgi var mı?
Evet, yani yok, başka bir davam yok. Yani Mardin'deki de takipsizlik kararı verilmiş ama bunu her zaman kullanıyor. Hele hele geçen dönemlerde sona ermiş, beraat ettiğim davaları bile gerekçe gösteriyorlardı. Ama sonuç olarak siyasi bir karardır. Burada dediğim gibi sindirmeye, susturmaya yönelik bir politikadır. Bunun herkesin görmesi gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Sizi arayan oldu mu başkanım? Siyasi parti genel başkanları.
Özgür Bey saat 5 civarında burada olacak. Türkiye İşçi Partisi burada olacak. Tuncer Bey Batman uçağıyla gitti. Burada yer bulamadığı için Batman üzeri gelecek. Batman'a uğrayacak. Bölge DBP eş başkanımız burada yoldadır. Biraz sonra buraya varmış olacak. Ekrem İmamoğlu aradı. Mısır'daymış, dönüyor. Yarın olağanüstü encümen toplantısını yapacak. Eğer bir mani olmasa çarşamba günü de burada olacak. Yani muhalefetten, demokrasiye inananlardan güçlü bir destek olduğunu ifade etmek isterim.
Teşekkür ederiz başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, kıymetli basın emekçileri, bugün burada Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanlığı adına encümen üyelerimizle birlikte Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş belediye eş başkanları Devrim Başkan ve Ahmet Başkan şahsında belediyelerimize atanan kayyumu protesto etmek için bir araya geldik. Kayyum politikalarını ve bu politikalarda ısrar eden siyasi anlayışı da kınıyoruz buradan. O siyasi anlayıştır ki Kürtlerin seçme ve seçilme iradesine 3 dönemdir dile kolay 15 yıldır el koymaktadır. Bir kentin, bir toplumun seçilmiş iradesine 3 dönemdir gasp etmek isteyenler, el koymak isteyenler şunu iyi bilsin ki Kürt halkı burada seçtiği iradesinin yanı başında ve asla ve asla mücadelesinden vazgeçmeyecek.
Yine Batman ve Halfeti'ye atanan kayyumlar ve kayyumun arkasındaki iktidar anlayışı da çok iyi bilsin ki seçilmiş eş başkanlar ancak halk tarafından görevden alınabilir. Sizin görevden almalarınız hukuksuzdur, kanunsuzdur. Tıpkı bu ülkeyi taşıdığınız nokta gibidir. Tıpkı 20 yıllık iktidarınızda bu ülkeyi hukuksuz, haksız ve kanunsuz bir noktaya kendi ellerinizle taşıdınız. Aynen kayyum atamalarınız da bir gasptan öte değildir. Bugün sabah kendi araçlarıyla, Ranger'larıyla belediyelerimize giren, belediyelerimizin web sitelerine alelacele kendi fotoğraflarını koyanlar utanmalıdır. Utanmalıdır. Burada bir halk var. Burada 20 milyon irade var ve onların oyu var. Bu anlamıyla öfkeliyiz ve öfkemiz diridir. Elbette direneceğiz. Elbette bu kayyum gaspını kabul etmiyoruz. Evet, bizler sükunetle de çağrı yapıyoruz. Bugünkü öfkemiz bir yana, yıllardır bu mücadele sürdüğünden beri Kürt siyaseti, Kürt halkı her dönem barış elini uzatmış ve demokrasi için, bu ülkenin hep birlikte kurtuluşu için, tüm halkların bir arada yaşaması için daha ne ödemesini, hangi bedeli ödemesini bekliyorsunuz? Buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne de hem destekleri için hem de yapmış oldukları çağrı için teşekkür ediyoruz. Ancak bu yetmez. Yan yana gelmemiz, bu direnişi büyütmemiz lazım. Esenyurt'tan Halfeti'ye, yarın nereye atanacağını bilmediğimiz o yere, halkın olduğu, halkın bulunduğu, halkın protestosunu dile getirdiği her yerde el ele olmalıyız. Tüm demokrasi güçleriyle, tüm demokrasiye inanan partilerle, seçilmişlerle iktidar karşısındaki bu gücün farkına varmalı. Yine öfkemizi şöyle ifade etmek istiyoruz değerli arkadaşlar. 7 aydır seçildik. 7 aydır il, ilçe, büyük şehir, belde tüm seçilmiş eş başkanlarımız ve meclis üyelerimiz bu halkın gönlünü kazandı. Bu halkla birlikte yan yana yürüdü. Bu halkın 8 yıldır mahrum bırakıldığı bütün çalışmalarda, bütün alanlarda bir araya geldi. Siz bu saygısızlığı bu halka yapamazsınız. Siz bu halkın neşesinin önüne geçemezsiniz. Siz bu halkın umudunun önüne geçemezsiniz.
Geçit yok, kayyuma geçit yok, kayyuma.
Buradaki meselemiz bir rant, bir iktidar değildir. Çünkü iktidar partisi ve onun ortağı yerel yönetimleri, belediyeleri adeta bir rant odağına çevirdi. Bizim buradaki derdimiz rant değildir, iktidar değildir. Halkın iradesinin yansımasıdır. Halkın seçtiklerinin halk için burada bir kent hizmeti, bir yerel yönetimler hizmeti vermesidir. Neden bu kadar tahammülsüzsünüz? İktidara bu soruyu soruyoruz. Neden bu kadar tahammülsüzsünüz?
Çünkü kaynaklarınız kesildi. Çünkü musluklarınız kesildi. Çünkü rantınız kesildi. Ama bu halkın iradesi ve umudu ve özgürlük iradesi ve özgürlük talebi sizin rantınızdan ötedir ve bu rantı gömecektir.
Teşekkür ederim.